Patlamış değil ya. Allah'tan yani bir cam olmamış, cama bir şey olmamış.
Adım Tanyel Öz. Şu odada uyuyordum. Gece dört buçukta bir patlama sesiyle uyandım. Yan otelde bulunan su tankı patlamış. Tank da gelip odanın duvarına çarptı. Camlar ve camlar patladı. Duvarda çatlak kırıklar var. Yani
Odanız dağılmış durumda gördüm.
o, o, oda dağılmış durumda. Evet, içerisi yani içerisi hep moloz, hep cam.
Bütün cam parçaları, tuğla.
Yani yatağım üstü de komple cam oldu. Hani o şeyin içinde kalktım. Yani cam molozun içinde kalktım.
E,
Yani şükür bana bir şey olmadı. Ama odada büyük hasar var.